Kolonşa, bu gördüğün kolonşa çiçeğidir kızım. Güzel bir çiçek. Pembesi, sarısı, beyazı, kırmızısı vardır. Ve bütün kış üzerinde çiçek kalır. Güzel bir çiçek ama hassas bir çiçek. Çok rüzgarı sevmez. Pamukçuk çok sık hastalanır. Pamukçuk hastalığı oluşur. Pamukçuk hastalığı olduğu zaman bir iki damla kolonya ve bulaşık deterjanını bir fısfısın içine koyup sıkarsanız o hastalıklarına iyi gelir. Ama güzel bir çiçektir.
Ne renkleri var anne?
Pembe, kırmızı, beyaz, sarı, turuncu, her rengi var. Ve gül gibi olanı var, tek katlısı olan var. Bendeki şu andaki gördüğünüz gül gibi olanları.
Başka ne renkleri var sende anne?
Söyledim ya.
Yok, sende ne renkleri var?
Bende pembesi, kırmızısı, sarısı var. Kırmızısı, sarısı, pembesi, turuncusu.
Sen bu çiçeği çok seviyorsun değil mi?
Seviyorum ama çabuk da hastalanıyor. Gene kırmızım hastalanmış. Yapraklarını topladım, attım. Yeni sürgünler gelecek. Ama çabuk hastalanan bir çiçek. Çok güneşi sevmiyor. Çok serini de sevmiyor. İşte çok güzel bakmak gerekiyor.
Nazlı bir çiçek diyorsun.
Evet, kolonya çiçeği çabuk hastalanan bir çiçek. Un biti oluyor. Çabuk hastalanıyor.
İnşallah kurumaz.
İnşallah.
Teşekkürler.
İnşallah kurumaz.
Teşekkürler anne.
Arkadaki Japon'u.